Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir pubg mobile videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dün oyuna Uğurlu Tavşan Sürprizi isimli etkinlik gelmişti ve o etkinlikte sizlere tamı tamına 3 tane kod vermiştim arkadaşlar. Bugün yine elime kodlar ulaştı. Bugün sizlere bu redeem kodları sizlerle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bu paylaşmış olduğum redeem kodların belli bir limiti oluyor. Bu limitler dolmadan kullanmak, hesabınızda aktifleştirmek, almak istiyorsanız lütfen abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bildirimleri tümü yapmazsanız attığım videolardan haberdar olamazsınız arkadaşlar. Onun için bildirimleri tümü yapmayı unutmayın ve lütfen arkadaşlar şu videolarımıza like atmayı unutmayın. Sizler için uğraşıyoruz, araştırıyoruz, buluyoruz. Sizlerden de ricam like atıp abone olmanız arkadaşlar. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hemen kodlara, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi uğurlu tavşan sürprizi burada. Buradan bu etkinliğimize girebiliyoruz veya isterseniz şu etkinliğe tıklayıp önerilenlere gelip burada uğurlu tavşan sürprizi diyor. Buradan tıklayıp da bu etkinliğimize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Her gün giriş yaptığınızda görmüş olduğunuz gibi sizlere bir tane madalyon veriyor. Ben bunu al diyorum ve alıyorum. Burada bak mesela diğer görevlerde burada bunları da yapıp bu madalyonları kesinlikle alın arkadaşlar. Çünkü çok güzel ödülleri var bu etkinliğin. Bir klasik maçta iki defa ilk onun içinde tamamla diyor. İlk onun içine iki defa girdiğinde bir tane daha madalyon veriyor. İşte görevlerde zaten orada yazıyor. 60 dakika hayatta kal falan yazıyor. Yine madalyonları oradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu arada ödülleri sizlere tekrardan göstereyim. Bazı arkadaşlar inanmayanlar vardı. Bir önceki videomda yorumlara yazıyorlardı kalıcı değil falan diye. Arkadaşlar sizin şansınıza bağlı. Eğer şanslıysanız buradan kalıcı olarak görmüş olduğunuz gibi tavşan kostümü, kafası, araba deseni, AKM ve diğer ödüller de var. Yani kalıcı olarak da alabilirsiniz. Tamamen sizin şansınıza bağlı. Neyse ben buraları daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen ilk kodumla başlıyorum. Ben gir kısmına geldik. Buraya ilk kodumuzu yazıyoruz. İlk kodumuz PUBG M Groza arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk kodumuzu ben yazdım. İlk kodumuz PUBG M Groza. Çok basit. Bunu anlamayacak hiçbir şey yok. PUBG M Groza. Ödülleri al diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bana Groza desenini ücretsiz bir şekilde verdi arkadaşlar. Mesaj kutuma gitti. Birazdan onu alacağım. Sizlere göstereceğim. Ondan önce ikinci kodumuza yazacağım. Bu arada arkadaşlar elime yine yeni kodlar geldiğinde sizlerle paylaşacağım. Onun için abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Şöyle ikinci kodumuzu giriyoruz. İkinci kodumuz PUBG M 98K arkadaşlar, çok basit. Bu da çok basit. Anlamayacak hiçbir şey yok. PUBG M 98K, çok basit. Ödülleri alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tebrikler kazandın diyor. Bir tane de Kar 98 desenini ücretsiz bir şekilde aldım arkadaşlar. Hemen mesaj kutuma giriyorum arkadaşlar. Bu arada bu kodların aynısını anlamayanlar varsa Discord sunucumda da paylaşacağım. Discord sunucum açıklama kısmında var. Oradan katılabilirsiniz sunucuma. Herkesi bekliyorum. Oradan sohbet de edebiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi Kar 98 desenini aldık arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde 3 günlük vermiş. Burada diğer bir desenimize Groza deseni arkadaşlar. Bunu da 3 günlük vermiş. Dediğim gibi elime de böyle kodlar geldikçe daha fazla sizlerle paylaşacağım. Açıklama kısmındaki Discord'uma da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Fazla uzatmıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.